Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e-futbol oynuyoruz ama ben oynamıyorum. Kuzenim oynuyor.
Selamün aleyküm.
Şimdi bir gelenler kutusuna bakalım. Hızlıca geri çıkacağım zaten. Arkadaşlar kuzenim şey maçı istemiyor.
Online oynayamıyorum. Çok zor benim için.
Şimdi arkadaşlar açalım rüya. Rüya değil ya.
Deneme.
Deneme maçı. Galatasaray'ı mı alayım?
Yok ben.
Büyük takımlar.
Türkiye oluyor mu?
Oluyor.
O zaman Türkiye.
Hollanda'ya intikam mı almak istiyorum?
Evet, Hollanda karşıladı.
Oyuncu değişikliysen de Enes'ini al. Ya bu olmaz kardeşim, ben sana yapayım mı diziliş?
Tamam.
Ben çok rahat diziliş yapabiliyorum. Burada diziliş yapıyorum.
Tek dokunuş yapıyorlar, adam 3 kez dokundu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar oyuncu değişikliği yapalım. Kaan Ayhan nerede oynuyor ya?
Hakan çıkarmadın mı?
Çıkartırım galiba, bilmiyorum. Kalede Mert olsun. Koyalım Merih'i onun yerine. Sonra Semih oynatak mı?
Oynatak onu.
Semih o zaman birinci yarı forvette başlayacak.
Hı hı.
Barış Alper oynamıyor. Hayır, Barış Alper oynuyor, oynayabiliyor.
Oynasın.
Oynayamıyor. O zaman Arda Güler oynayamıyor. Kerem Aktürkoğlu'nu oynatıyorum onun yerine. Kenan Yıldız mı oynasın, Kerem Aktürkoğlu mu?
Kenan Yıldız.
Tamam. Ama Kenan Yıldız 76'lık, haberin olsun.
Bana ne? Ne.
Salih Özcan'ı koyalım yerine. Şuraya da Mert Müldür'ün yerine hiç kimseyi koymayacağım. Ben de kadro full.
Ay Zeki'yi koy.
Zeki Çelik.
Burada.
Tamam, Zeki Çelik'i şuraya koyalım. Şimdi maça başlayacak.
Ben FC Mobile'le aynı ayarlar biliyorum ama azıcık değişik.
İleriye bas. Ya dur bekle. Ya bir tane pas yapar şunla.
Biliyorum.
Ya burası <clears throat> FC Mobile gibi hızlı değil. Ama böyle bunda hep taktiksel lazım.
Anca sen öyle yaparsan yani. Bak şu tuşa basarsan çok yakından takip ediyor. Yakından takip et. Ben öyle daha rahat oluyorum. Aga ne yapıyorsun? Ara pası niye hiç basmıyorsun? Ara pasa bassan daha rahat atıyor benim. Ben hep öyle oldum. Ben hep öyle yapıyorum çünkü. Konuşsana.
Heh. Ne diyeyim lan?
<laughs> Ne bileyim. Ya bir tane tuşa bas. Allah cezanı. Girmedi.
Bizde.
Dakika 11. Ne yaptın? Öyle vurup Allah. Ya sen niye hiç Gakpo
Ya.
niye hiç koşuya basmıyorsun? Bak ben iyisi şimdi. Şöyle bir şut deneyecek. Çok değişik. Bu havalardan. Ya biraz depara bas. Depar ya.
Bak hep de para basıyorum ben.
Çitente, çitente. La cacha pola. Pola pol paka.
Ya de para basıyorum.
Ya biraz da yakından bak bana bir versin telefonu. Bir şey göstereceğim. Şimdi bak adama topu kaptırdım ya. Ya bak şöyle ilerliyor. Top kapıldı değil mi? Şöyle koşuyor biliyor. Şu topu şöyle rahatça alıyorum ben. Oyna. İçe orta aç bir şey yap ya. Şu tuşa bassan girmez. Girme. 2 saat adam da dolaştırma, ben onu hiç sevmiyorum. Aga. Ya FIFA gibi değil ya. Falsolu şut vermek istiyorsan. Ya şutu şöyle basacaksın. Falsolu şut vermek istiyorsan şu tarafa doğru yapacaksın. Bak şutu şöyle yapacağım falsolu vermek istiyorsan. Bir dakika.
Tamam.
Topa kaya tabii hiç basmıyor.
Evet arkadaşlar. Xavi Simons.
Debay. Bak bak. Bak şutun tam şu tarafına doğru ittirip atabilirsin.
Ana.
Ama iki köşeye de. Öbür köşeye yapmak istiyorsan şöyle yapacaksın.
Yanlış şeye bastım. Ara pas. Çok sert ara pas verdim.
Me me me. Broxio, mental, grapple, hand stop, hand, hand. İkinci yerde ben oynayayım mı?
Hayır.
Aç hiç koşmuyorsun ya.
Niye koşmuyor ki bunlar?
Tam sen futbola alışık değilsin. Adamlar bal gibi de koşuyor. Aa, ben deneyeyim mi? Ben biliyorum penaltıyı. Ben kurtarırım inşallah. Ama yenilirim. Neyse bence. Hay! Ben topu bakarak atlıyorum la.
Hep arabasa bassan arabasla daha rahat oynuyor. Hani çağırdım kızlar neredeler olsun. Bas aç şimdi. Şimdi şuta bas, şuta bas. Seni kurtarmaz buradaki.
İşte şöyle falsol vermeye çalışıyorum.
Evet şu hep fazla ben. Şey, en güzel aşklar arabada başlar. <laughs> Lan niye Hollanda bayrağına bas? Oyuncu değişikliği yapacağım mı? Bir bak.
Yapacağım. Ben yapayım.
Bak. Ya dur lan. Burada Suriye bomba <laughs> şaka şaka. Bu kim? Okay Yokuşlu.
Okay istiyorum.
Okay. Okay, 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 okay.
Hakan yerine koy.
Deneyelim. Kaptan oldu lan Okay. En güzel aşklar arabada başlar. Ne lan Ahmetcan Kaplan'dan kaç tane var? Bu? He, ne? Barış Yıldırım mı?
Bertuğ Yıldırım.
Ahmetcan Kaplan'ı oynatacağız mı?
Yeter böyle.
Hadi bir dakika. Sen bir tane oyuncu oynatayım mı?
İrfan Can. İrfan Can istiyorum.
Bak şu.
Oğlum bu kim lan?
Ya Kenan Yıldız o.
He. Yüzü yok. O yüzden bilmiyorum.
Neyi koyayım ya? Bulamıyorum.
Barış. Barış'ı forvet.
Semih gittim.
Boş.
Bir de Arda'nın yerine koyuyorum o zaman.
Kimi? Kimi?
İrfan Can.
Evet. Koy. Hadi.
Ben sana pozisyon kazanabilirim de. O nasıl penaltıydı ya?
Substitution for Turkey, number 10, Çalhanoğlu.
Biraz yakından tutsana. Sen sesini de hiç duymuyorlar.
Number 24, number 8.
Vay, oynuyorsan.
Coming on the field, number 5, Yokşlu.
İğrenç iğrenç. Şaka şaka. En güzel aşklar arabada başlar.
Number 21, number 17.
Uy.
Daha girmedim bile lan. Aç aç orta ya, şunu şöyle yaptı, orta açabiliyorsun ya.
Onu bana söylemedin ama.
Ya şeye bas şimdi, bir daha orta aç. Şut. Oyuncu değiştirmek için değiştire basıyorsun.
Biliyoruz herhalde.
<laughs> Bilmiyorum. Çünkü oynayamıyorum. Ya 6 yıldır oynuyoruz ya. Oynayamıyor. Aç aç orta. Tamam şut. Şuta basma. Buradan basma. Bir tane bir daha pas ver. Orta. Ortaya bas. Pas. Şut.
Ya pas mı diyorsun, şut mu diyorsun anlamıyorum.
Ya oynayamıyorsun ya işte. Hayatında bir kere oynamışsın, onda yarıda kaldı zaten.
The attendance for this match was
Ha ben bir keresinde de yükledim.
Ama oynayamadı.
70,987.
Ya.
Ay bu adam öldürdü bizi ya. Bir golden. Ya adam intikam alamıyor ya. İntikam alamayan bir insanı sevmezlermiş yavrum. En güzel aşklar.
Ya onu da yiyorsan Mert.
Babaannem ver, abin geldi. Atayım mı golü?
Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum.
Ah, yemin ederim arkadaşlar ben oynuyorum, inanmıyorsanız inanmayın. Arkadaşlar iğrenç oynadı, gol yedi.
Sen acayip, sen efsane bir
Ya hayır ya, bu en iğrenç. Ya bu maçı da yenemiyorsan gözünü seveyim ya.
FC Mobile'de ben seni yerim.
Gel. SFC mi? Aa, bu kadar. Bu iş bitti.
Ben ilk defa oynuyorum ya.
Ya cidden. Ama ne psikolog. Biz izleyek golü. Diyeceğim de geçmiş dedi.
Lan saymıyor mu?
<laughs> Sayılıyor sayılıyor. Aa, ver ver atayım, ver atayım ya. Ortayı aç. Ya ver kardeşim ya, ver. Şey çıksa bak. Falso şuta bas ya. Al, verir misin?
Al.
Ver de ben şu maçı geri döndüreyim, benim golüm yes.
Ama ikinci golü ben atacağım.
Atabileceğim mi ki?
Atacağım.
Ya abicim gol, tamam gol.
Tek bir tane gol.
Gol. Kaleciyi kaleciye soktum ben.
Tek bir gol. Ana kim attı? İrfan Can Kahveci.
Gel ya bana doğru dön.
Ololololo. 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 Sen ne kadar tatlısın ya.
Adam mutasyon gibi. Bir daha gol yersen bu sefer ben uğraşacağım seninle. Arkadaşlar bir daha aç, bana bas, sonra koş. O bir daha ona pas ver. Sonra şut şut, buradan geri dönmez çünkü. İkide bir pas şuta basma. Normal şuta basarsan daha rahat da gidebiliyor.
Ya falso şuta bas diyorsun, şuta bas diyorum.
Ya istediğine bas işte ya.
Tamam.
Kay kay. <laughs> Böyle mi geliyor?
Oy Meri.
Ya adam gerçek oynuyor sanki ya. Pas ver anasını ya. Şöyle. Pas ver oyna. Ona da ver ya. Hep ben ortayla oynuyorum. Orta daha rahat. Şimdi ver ona da pası.
4 added minutes has been indicated.
Şut. Gol.
Ya şut çeksene.
Ver lan ver.
Çekmiyor.
Ayaksız ver de ben oynuyorum. Elsiz ya. Adam bil. Ona bak şimdi şut çek o. Abanma, abanma. Çok azıcık bassam değil. Ben açayım mı? Ben çok iyi açarım.
Al aç.
Tamam mı?
Kafayı da ben açacağım.
O dakika yetişmez ki. Bok gibi açtı.
Zaten yarısını sen oynadın ya.
Ne oldu biliyor musun? Son dakika adam kornerin oradan voleye kalktı, maç 1-1 bitti. <laughs> Ne oldu biliyor musun?
Uzatmalar var mı?
Yok. Göstereyim mi?
Hayır.
Orada şöyle aldı voley kalktı. Arkadaşlar o pozisyonu ben göstereyim. Arkadaşlar bu penaltı of. Ben tuttum.
Ana videoyu güzel bir yer.
Arkadaşlar işte burada gol yediğimiz an çok pis attılar. Ben sinirlendim, gol attım, golümü saymadılar. Offside oldu. Öbür pozisyona geç. Arkadaşlar burada ben çıktım, attım.
Ben attım ben.
Ya bir git. Ben burada kendim attım. Kaleci kalesine uçtu. Bak burada ben kendim attım, kaleci uçtu. Arkadaşlar o pozisyon bak 90 ben buna gitti, atamadı kuzenim bunu. Sonra ben son dakika hani o efsane şut. Tam burada kaleci tuttu da bizim orada ben nasıl kalkmıştım şey. Ha harika bak açtım burada şeyi. Bir daha bu kafalık orada efsane güzel bir şut geliyor. <laughs> Güzel değil.
O neydi lan?
Arkadaşlar videomuz bu kadar hadi.